Sevgili Alper Akarsu, simit sat onurunla yaşa. Abdullah Avcı ile birlikte Başakşehir'in genlerine, sinir uçlarına kadar enjekte edilen iğrenç bir oyun var. Futbolun katili geriden oyun kuran takımlar abi. Böyle bir şey olamaz yani. Bundan bir an evvel sıyrılsınlar. Aksi halde ben CİMER'e yazı yazacağım. Ezel'in kör annesine bile desen ki şu maçı kaç dakika uzatırsın? Yaz oğlum on dakika derdi. Adamın ayakları iyi. E Fuleli üç dört mevkide birden oynayabiliyor. En önemlisi benim gibi kel. Belli ki zeki bir adam. Beşiktaş'ın otuz milyon euro yatırım yaptığı futbolcusu için çıkıp bir cümle etme işiyle noktalıyorsan ben böyle futbolun... Sevgili Beşiktaşlar, Beşiktaş Plus'ın bu haftaki yayınına hoş geldiniz. Sergen Yalçın'lı Beşiktaş'ı anlatmıştık size. Geldiğinde neler yapabilecek veya neler yapabilir, bize ne vaat ediyor bundan bahsetmiştik. Sergen Hoca Başakşehir karşısında bize neler yapabileceğinin kısa bir fragmanını izletti. Biz de bu yayında size biraz bunlardan bahsedeceğiz. Tabii ki saha içi aksiyonlardan da bahsedeceğiz ve yeni transferleri değerlendireceğiz. Her zaman olduğu gibi programımıza başlamadan önce gene küçük bir hatırlatma. İlk iki haftadaki performansınızı lütfen bu yayında da sergileyin. Kanalımıza abone olun, yorum yapmaktan imtina etmeyin, beğenin. Bir de ufak böyle hype puanı diye bir puan var. Bir de onu yayından sonra verirseniz çok seviniriz. Bugün yine Ege ile birlikteyiz. Ege hoş geldin.
Hoş bulduk abi, sen de hoş geldin. Nasılsın bugün?
İyi, keyifli. Yani Beşiktaş Sergen Hoca ile beraber bize şunu da ettirdi. Oh be, dünya varmış. Yani hakikaten Beşiktaş'ın gemlerinden kurtulduğu bir döneme girdik artık. Bundan sonrasını ne olacak konuşuruz ama oh be Beşiktaş varmış dedirttirdi.
O zaman hemen maçla hızlı bir şekilde başlayalım. Beşiktaş ligde üçüncü maçında ikinci galibiyetini aldı ve bu galibiyet yine duraklama anlarındaki bir golle geldi. Maçla alakalı görüşlerin neler?
Şimdi öncelikle Beşiktaş'ta beklediğimiz gibi dört bir dört bir dizilişiyle sahadaydı Beşiktaş. Burada maç öncesi hepimizin patladığı nokta şuydu. Salih'in yerine Demir Ege'yi yazıp geriye kalan on biri tahmin edebilmiştik. Ama ne zamanki saatler on dokuz sıfır biri gösterdiğinde, kadro yayınlandığında, açıklandığında Salih'i orada gördüğümüzde önce şaşırdık. Sonra dedik ki işte Sergen Hoca dokunuşu. Şimdi Salih'in performansını ayrı tutuyorum. Zaten biliyorsun talihsiz bir sakatlık geçirdi, ondan sonra çıktı. Ama haftalardır oynamayan bir oyuncu. Taraftarın ve camianın gözünde popüler tabirle hype'ını yitirmiş bir oyuncu. Fakat tecrübesinden yararlandı hoca. Demir Ege girdi, asisti de yaptı, galibiyeti getiren gol yaptı ama Demir Ege Beşiktaş'ın bundan sonraki planlamalarında en önemli figür, temel taşı. Beşiktaş'ın geleceği, Kartal da keza öyle. Ama Salih böyle zamanlarda, bu ara geçişlerde, şu an Beşiktaş bir geçiş döneminde, o berbat camia olarak yerle yeksan olmuş, moral motivasyonun yerlerde olduğu, sportif başarının olmadığı, yeni gelen bir kadro, eskilerin ayıklanması, hala kalan birkaç eski oyuncu. İşte bu entegrasyon için Bazen tecrübeye ihtiyaç var. Sergen Hoca tecrübeyi Salih'le aramış. Bu eleştirilebilir. Yorumlarda hala mı Salih diyebilirsiniz. Ama unutmayın ki Salih son dakikada sakatlandığı pozisyonda bariz golü çıkardı. O an orada olması gerektiğini bildi. Sakatlanma pahasına o deparı attı ve o topu çıkardı. Ondan sonra da zaten kendisine ayrılan sürenin sonuna gelmiş oldu. Ben Salih tercihinden dolayı, yani iki konu var Sergen Hoca'ya cesaretle bakabileceğimiz bu maç. Bir, haftalar sonra Salih'i oyuna alması. İki, Allah aşkına söyle bana. Beşiktaş bir sıfır geride. Kaotik bir ortam var. İç sahadasın. İlk maçın Rafa Silva'yı çıkartır mısın?
Çıkartma.
İşte Sergen Hoca olunca çıkartıyorsun. Rafa Silva'yı çıkarttı. Mesela Ole olsaydı, Giovanni olsaydı, işte Valerien Ismael olsaydı. Örnekleri çoğaltabiliriz. Sana söyleyeyim, Rafa'yı kanada atardı. Öbür tarafa hala gitmeyen Joao Mario olurdu. Joao Mario'yu atardı. Hala gitmeyen Muçi'yi de merkeze atmaya çalışırdı. Bir biri yakaladıktan sonra da hemen üç tane daha savunmacı alırdı. Skoru korumaya giderdi. Ama Sergen Yalçın Beşiktaş'ın şu an favorisi diyebileceğin, dünya üzerinde hangi hoca olursa olsun ya tahtaya Rafa'yı yazarım, etrafını ona göre doldururum noktasında ki bunu Sergen Hoca da yorumculuk zamanında söyledi. Rafa'ya göre kadro kurmak lazım diye. Ama o Rafa Silva'yı çıkardı. Oyunda bir anda Cerny'yi merkeze attı. Kanada Cengiz'i attı. Bir kanada da ki bu ters kanat Rashica'yı attı. Biliyorsun genelde sağda izliyorduk Rashica'yı. Herkes Cerny'yi merkeze geçtikten sonra Rashica'yı sağa atar diye beklerken Cengiz ve Rashica yaptı ve orada yapmış olduğu o enerjiyle takım baskıyla beraber golü buldu. Bu da herhalde Sergen Yalçın dokunuşuydu.
Sergen Yalçın'la devam edelim. Uzun bir aranın ardından İnönü'de taraftarların karşısına çıktı Sergen Yalçın. Geçtiğimiz programlarda Sergen Yalçın'ın gelişinin ardından Beşiktaş'ın milli aradan sonra daha coşkulu ve daha istekli bir futbol oynamasını bekliyorum demiştin. Başakşehir maçında bunları gördün mü ve takım daha ilerisi için nasıl bir ışık verdi sana?
Öncelikle şunu söyleyelim. Ben bir futbol sever olarak, futbolu yorumlayan birisi olarak Başakşehir'in sportif faaliyetlerinin durdurulmasını tavsiye ediyorum. Başakşehir Kulübü en azından Süper Lig'de durdurulsun. Yoksa altyapıda Türkiye'de önemli hizmetleri var. Haklarını yememek lazım. Bu hafta onların fişini çeken saha içi tabirle oyuncu da Başakşehir'de Süper Lig'e adım attı Çağlar'la beraber. Ama Abdullah Avcı ile birlikte Başakşehir'in genlerine, sinir uçlarına kadar enjekte edilen iğrenç bir oyun var. Şimdi bu oyunu Guardiola oynar. Ama o takımla oynar. Sen Başakşehir, Opoku ile oynayamazsın kardeşim bu oyunu sen. Yani oynamamalısın zaten. Ya bu böyle bir iğrençlik yok. Futboldan soğudum Ege. Alıyor topu, veriyor, kaleci öne çıkıyor, o altıya iniyor, on sekizde bir şeyler oluyor.
Abi futbol oynayın. Şimdi tabii ki üç beş dakika oynamıştır ama yanlış görmediysem, yanlış bakmadıysam yirmi yedi dakika ilk yarı, yirmi iki dakika küsuratları var ikinci yarı. Sahada futbolun oynandığı süre. Maç ne kadar oynandı? doksan beş dakika. Hakeme geleceğiz uzatma kısmına. Ama Başakşehir'in futbol oynamaya da oynatmaya da niyeti yoktu. Şunu anlarım. Yeni teknik adamla birlikte, yeni oyuncularla birlikte coşkulu oynayacak bir Beşiktaş deplasmanında oyunu geride kabul edersin. Yusuf'la geçiş hücumu kovalarsın. Bunu anlarım. Ama arkadaş yani senin yaptığın şey futbol oynatmamak. Nuri Hoca da bundan şikayetçidir umarım. Şikayetçi değilse aynı yorumları onun için de yaparız. Futbolun eskiden şöyle bir yorum vardı tribünlerde. Hala zaman zaman oluyor. Futbolun katili Türk hakemleri diye. Futbolun katili geriden oyun kuran takımlar abi. Böyle bir şey olamaz yani. Bundan bir an evvel sıyrılsınlar. Aksi halde ben CİMER'e yazı yazacağım. Çünkü CİMER her şeye dönüyor biliyorsun değil mi? Ben mesela şimdi desem ki Ege ile program yapıyorum. Ege'nin bakışlarından hoşlanmıyorum. CİMER'e yazsam muhakkak dönüyorlar. Önce Play Spor'a yazıyorlar. Oradan aldıkları cevabı bana gönderiyorlar. Çünkü CİMER'in en güzel yanı bu. CİMER'e yazı yazacağım. Diyeceğim ki ben Başakşehir Spor Kulübü'nün futbol müsabakalarından men edilmesini, el çektirilmesini talep ediyorum diye. Çünkü bu kadar futbolu oynamamak isteyen bir kulübün, ya arkadaş seyircin yok. Seni sen yapan tek şey oynadığın futbol. Diyorsun ki bak Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray, Trabzon'dan sonra bir takım daha şampiyon oldu bu ligde. Bursa'yı da göz ardı etmeyelim ama şu an sürdürülebilirlik açısından Başakşehir'i daha önce söyleyebiliriz. E, güzel bir kadrosu var. Avrupa'da birkaç senedir güzel işler yapıyor. En azından okullarda bulunuyor. Ya bu kadar mı kötü oynarsın ya? Bak futbol oynamadan bahsetme. Futbol oynamamak için çıkmışlar. Sürekli zaman çaldılar. Sürekli kalecileri ayrı çalıyor, sağ bekleri ayrı çalıyor, sol bekleri ayrı çalıyor, ön liberoları ayrı çalıyor. Ya bir tek Yusuf Sarı, bir de Şumurodov'du galiba golü atan oyuncu. Bu iki arkadaşın dışında Başakşehir'de futbol adına hiçbir şey yoktu kardeşim. Ben bu şekilde futbol takımlarının Süper Lig'de olmasına karşıyım. Bak Göztepe her ne kadar Beşiktaş'ta husumetleri de olsa Kocaeli geldi. Göztepe, Kocaeli, Eskişehir keşke yine gelse. Altay, Karşıyaka. Ya bunlar gelsin ya. Seyircisi gelsin gümbür gümbür. Mesela Kocaeli deplasmanı olacak içeride Beşiktaş'ın. Muazzam bir tribün olacak muhtemelen deplasman tribünü. Kadıköy'de neler yaptılar biliyorsun. O yüzden böyle takımlar gelsin. Yani ben artık şundan çok yıldım. Sokaklarda Başakşehir maçları öncesinde Başakşehir tribününe adam topluyorlar. En son kaydırak yapmışlardı biliyorsun değil mi Başakşehir stadına? Yani o kadar futboldan uzaklar. Biliyorum biraz fazla eleştirdim ama biraz futbol oynasınlar. Umarım bu konudaki eleştirilerimi dikkate alırlar.
Mücadelenin hakemine geçelim. Alper Akarsu. Hakemi nasıl buldun ve Orkun Kökçü'nün kırmızı kart gördüğü bir pozisyon vardı. Bir tepki vardı Beşiktaş tarafından ama yönetimden bir açıklama gelmedi. Sen bu konuyla alakalı yönetimden bir açıklama bekliyor musun?
Öncelikle Alper Akarsu'ya buradan bir seslenişimiz olsun. Sevgili Alper Akarsu, simit sat onurunla yaşa.
Çünkü şu an sahada gösterdiğin, hatta bu hafta sahada gösterdiğin hakemlik performansı senin iyi bir hakem olmadığını, görevini iyi yapmadığını, sana verilen hakemlik lisansını hak etmediğini gösteriyor. Benim sana önerim, alternatif gelir kaynakları var. Simit satabilirsin, limon satabilirsin. Eskiden Çengelköy, Çengelköy hıyarları vardı. Çok güzel böyle sıcakta iyi giderdi. Ondan yapabilirsin. Hiç ayıp değil, ekmek parası. Ben de sıkışırsam yaparım yani. Bu yüksünecek bir durum değil. Ama böyle hakemlik yapacaksan en başta söylediğim gibi simit sat, onurunla yaşa. Maç zaten bir buçuk dakika başta durdu. Bir dakika durdu. otuz saniye durdu. Lanet olsun. Hadi senin dediğin olsun, gönlün olsun. Onu eklemedin. Biraz önce dakikaları söyledik. İlk yarı yirmi yedi, ikinci yarı yirmi iki dakika. Futbol adına topun oyunda kalma süresi rezil bile değildi. Yani lügatta karşılığı olmayacak bir durumdaydı. Rakip, Beşiktaş'ın rakibi, deplasman takımı sürekli zaman çaldı. Ya beş dakika, hani Ezel'in kör annesi diye bir tabir vardır sosyal medyada. Ezel'in kör annesine bile desen ki şu maçı kaç dakika uzatırsın? Yaz oğlum on dakika derdi. beş dakika utanmadan beş dakika uzatma verdin. Bu hafta Cengiz Ünder, Ege sadece Beşiktaş'ı değil, Alper Akarsu'nun da hakemliğini biraz daha uzattı. Daha yolun başında ama böyle olursa biraz o yol kısa sürer gibi görünüyor. Büyük takımlardan bir tanesi bir gün ağırlığını ortaya koyar. Abilerinin pozisyonuna düşersin Alper Akarsu, öyle söyleyelim. Orkun Kökçü konusuna gelecek olursak, şimdi bugün pazartesi, biz bu yayını bant olarak çekiyoruz. Hala Beşiktaş kulübünden sözlü, yazılı, işte hiç olmazsa çıkın abi eski açıktan. Şimdi adını vermeyelim reklam olur diye bir restoran var eski açıkta biliyorsun. Oradan bağırın ya denize doğru T F F'ye itiraz ediyoruz diye. Yani oradan da bir bağırma yok. Pozisyonu keşke ekrana getirebilsek ama telif var. Açın izleyin Allah aşkına bak. Fenerbahçeli ve Galatasaraylı izleyicilerimizden ya da belki bu kesit olarak önünüze düşecek. Açın izleyin. Başakşehirli oyuncu makaslıyor Orkun'un sol ayağını. Yere düşürüyor. Çocuk yere düşüyor. Dönerken Başakşehirli oyuncuya ayağa geliyor. Velev ki bilerek yapmış olsun. Ki yapmadığını hepimiz biliyoruz. Adamın kariyerini biliyoruz. Böyle bir şeyle anıldığı tek bir kare yok Orkun'un futbol kariyerinde. Ne Hollanda'da ne Portekiz'de ne de milli takımda. Ama bu pozisyonda sen eğer hakem olarak ilk reaksiyonu süzemeyip dönüp Orkun'un bu pozisyondan dolayı Orkun'a kırmızı kart veriyorsan, senin bu yapmış olduğun hatayı Beşiktaş'ın otuz milyon euro yatırım yaptığı futbolcusu için çıkıp bir cümle etmeyişiyle noktalıyorsan, ben böyle futbolun canını yerim. Hani bir söylem var ya, buradan Beşiktaş İletişim Ekibine de selam olsun. Hakikaten güzel iş. Bundan birkaç hafta önce değindik. Dijital zorbalığa hayır diye. Ee, bu hafta biliyorsun Ege, liglerde maçlar nefret yok futbol var sloganıyla Kulüpler Birliği ve Federasyon'un ortak e, bir hareketiyle bir slogan başlattı, bir hareket başlattı. Bunun çıkış noktası dijital zorbalığa hayır diye Beşiktaş Kulübü'nün fitilini yaktığı mevzuydu. Ama burada bir kere daha söyleyeyim. Burada yani futbol nerede var?
Alper Akarsu'da futbol yok. Başakşehir'de futbol yok. Başakşehir'in faulü yapan oyuncusunda futbol adına hiçbir şey yok. Orkun'un futbol hayatını bitirmeye çalışmış. Hangi futboldan bahsedeceğiz? Biz de istemiyoruz nefret olsun. Ama bu yönetimlerle, yani bu hakem yönetimleriyle, bu futbol anlayışını benimseyen kulüplerle biraz daha o yeşilin kırmızı tarafı gibi anılır Türk futbolu. Şöyle bitireyim. İvedilikle bir an evvel Beşiktaş kulübünün açıklama yapması lazım. Çünkü ben Alper Akarsu'nun samimiyetine zerre-i miskal güvenmiyorum. Büyük bir ihtimalle sportmenliğe aykırı tarzında bir şeyler yazacak. Alakası bile yok. Bir şekilde bir maçla, kırmızı kartın karşılığı olan bir maçla Orkun'un korunması lazım. Sevgili Beşiktaş yönetimi, eğer bugün konuşmazsanız yarın Kadıköy'de daha farklısını yaparlar. Türk Telekom'da, Galatasaray Stadı'nda daha farklısını yaparlar. Hatta daha da bunu arttırayım. Göztepe'de, Konya'da bunları da yaparlar. Beşiktaş yönetiminin çıkıp bir an evvel zaman kaybetmeden, öyle Twitter'dan yazılı açıklama falan değil ha. Çıkıp bir yöneticinin veya belki Sayın Başkan'ın, onun hak mahrumiyeti bitti diye biliyorum Sayın Adalı'nın, Orkun Kökçü'yü koruması lazım.
Beşiktaş'ın üç yeni transferi Gökhan Sazdağı, Václav Cerny ve Cengiz Ünder Beşiktaş forması ilk maçlarına çıktılar. Cerny bir asist yaptı, Cengiz de galibiyeti getiren golü attı. Bu üç oyuncunun performansıyla alakalı ne düşünüyorsun?
Şimdi öncelikle Cerny'den başlayalım. Beşiktaş bence bir sağ kanat almadı. Beşiktaş bir sol kanatta almış. Beşiktaş bir sekiz numarada almış. Beşiktaş bir sahte dokuzda almış. Adamın ayakları iyi. E Fuleli üç dört mevkide birden oynayabiliyor. En önemlisi benim gibi kel. Belli ki zeki bir adam. Bunların hepsini bir bünyede buluşturan bir adam almış Beşiktaş. Ben yakın çevremdeki Fenerbahçeli arkadaşlarla bir iddiaya girdim. Burada da bir kere daha tekrarlayayım. Sezon bittiğinde, hani marka bir isim olduğu için onu karşılaştırıyorum. Yanlış anlaşılmasın. Sezon bittiğinde açıp bakalım. Sadece Türkiye'de ama. Çünkü Beşiktaş sadece Türkiye'de oynayacak. Marco Asensio'dan daha fazla gol katkısı yapacak Václav Cerny. Gol ve asist toplamı Türkiye sınırları içerisinde daha fazla olacak. Bunu da sezonun son programında hatırlatacağım. Ben hatırlatamazsam sen bana hatırlat. Ha, aksi bir şey olursa da o günkü programdan sonra buraya gelen ilk Fenerbahçeli ya da Beşiktaşlı arkadaşa yemek ısmarlarız dışarıda. Çok iyi bir oyuncu almış. Ama burada Sergen Hoca'yı da tebrik etmek lazım. Hatırlarsan Ghezzal'la alakalı şu cümleyi kurmuştu. Telefondan izledim, gidin alın gel, gelin dedim demişti. Şimdi aynısını Fenerbahçe Rangers maçından sonra katıldığı tra- televizyon programında çok iyi oyuncu. Hani o kel var ya, kel demişti, hatırlıyor musun o sahneyi? Hani o kel var ya, bak o çok güzel sekiz numara olur dedi. Adamı ilk maçında sekiz numarada harika asist yaptırdı. Yani hoca dokunuşunu mu anlatayım, Cengiz'i mi anlatayım? Programın başında dedim ya, Beşiktaş kendi sahasında bu kaotik ortamda, hele hocanın ilk maçında bir sıfır gerideyken Başakşehir gibi zorlu bir rakibe karşı Rafa Silva'yı çıkarmak çok büyük bir özgüven göstergesidir. Aslında bunun başka bir tabiri vardı da burada söyleyemem. Bu bir özgüven göstergesidir. O özgüven hocada olduğu için Cerny de buna karşılık verdi. Ben çok beğendim.
El Bilal Toure'ye de bir e, parantez açmak lazım. Şimdi Toure solda başladı. Bence sağda daha etkili olabilir. Neden? Çünkü adamda sol ayak yok. Şimdi Cerny'de var, sağda var, solda var. Solda gidiyor, adam eksiltiyor. Bir yerde tıkanınca içeriye çekip şut çekiyor. Bu bir taktik de olabilir. Ghezzal da böyle yapıyordu. Ama Cerny'yi sola atsan sol ayak var, sağ ayak var. Bilal'i de sağa atsan sağdan akıp, akıp gider. Yani aslında hem sağda hem solda oynayabilen iki tane kanat oyuncusu aldı Beşiktaş. Çok kuvvetli, çok güçlü. Hatırlarsan şunu demiştik Bilal'in sözleşmesinden bahsederken. Eğer on beş gol ve üstü atarsa zaten Beşiktaş'ın opsiyonu kullanma hakkı var. Tabii Beşiktaş kulübünde bu hak. Ama Abraham'ı yedek bırakacak gibi görünüyor. Mesela net bir sol açık alsaydı Beşiktaş, ne yapacaktın? Toure'yi ileriye atacaktın. Bu sefer Abraham yedek kalacaktı. Belki de planlı bir şekilde ocağa kadar beklemiş olabilirler. Ee, inanılmaz iki futbolcu. Çok beğendim. Cengiz'le alakalı söylenecek, uzun uzadıya söylenecek bir şey yok. Cengiz transfer olduğu günde aynı yorumu yapmıştım. Hala aynı noktadayım. Sergen Yalçın dedi ki bana Cengiz'i verin. Beşiktaş yönetimi de Cengiz'i Sergen Yalçın'a verdi. Bu dakikadan sonra Cengiz'in hatası da hocaya yazar, sevabı da hocaya yazar. Gördük ki Cengiz daha çok sevap kazanacak gibi. O yüzden Sergen Hoca haklı çıkacak görünüyor.
Bir de Gökhan Sazdağı yorumu alalım.
Gökhan Sazdağı konusunda sadece şunu söyleyebilirim. Çok geç geldi Beşiktaş'a. İnanılmaz bir oyuncu. Ben belki ilk maç abartıyorsun diyebilirsiniz ama en son Adriano Beşiktaş'ta sol bek oynarken Beşiktaş'ın sol tarafta bir oyun aklı vardı. Oyun tıkandığında Adriano oradan bir oyun kurabiliyordu. Gökhan da şu an bunu yapıyor. Ve ilk maçta taraftarın önünde bu özgüvenle oynaması ilerisi için çok umut var bir durum. Bindiriyor, adam eksiltiyor, koridoru iyi kullanıyor, çizgiye iniyor. Geride dikkat et birçok pozisyonda ters kademeye giriyor. E daha ne beklersin? Hani Gökhan Sazdağı değil de Gökhan İnyo olsaydı bambaşka şeyler konuşulurdu belki. O yüzden Gökhan Sazdağı da Sergen Hoca'nın maç sonu deyimiyle bizzat hoca operasyonudur. İşte bir kere daha yerli hocaların, neden yerli hoca diye burada kendimi yırttığımı anlamışsınızdır inşallah. Gökhan Sazdağı bulup bu kadar kısa sürede, bulmaktan kastım Kayseri'de oynuyor ama bu kadar kısa sürede bu adamı alın, bu pozisyonda işimize yarayacak demek ancak bir yerli hocanın işidir. Gökhan Sazdağı da nokta transfer.
Tammy Abraham'dan bahsettik. İlk beş resmi maçında altı gol bir asistle oynamıştı. Ama geldiğimiz noktada son dört resmi maçında da gol ve asist katkısı yok. El Bilal Toure'nin de bu performansının üzerine sen hangisinin daha hoca için ilk opsiyon olacağını düşünüyorsun?
Ya şimdi Rafa Silva'yı daha ilk iç saha maçında, ki bence Rafa Silva bu kesmelerden falan üçüncü dördüncü kez bahsediyoruz Rafa'nın çıkışından ama öyle hoca Rafa'yı mafayı yemez, merak etmeyin. Rafa Beşiktaş'ın en önemli oyuncusudur. Sergen Hoca da o Rafa'yı bedenen Sahada olan ama kafa olarak haftalardır sahada olmayan Rafa'yı kendine getirir. Tekrar Rafa Silva Beşiktaş'ın zaten süperstar. Beşiktaş'ın yine bu sezonki süperstarı olur. Ama şurada ikilemdeyim. Ya bu adam gelir gelmez baktı ki olmadı o maç özelinde Rafa'yı kesti. Şimdi yedi buçuk milyon euro alan bir adamı kiralık bir El Bilal için tak diye keser mi? Vallahi kesebilir. <laughs> Bahsettiğimiz adam Sergen Yalçın. Ama şöyle bir gerçek var. Bu maç özelinde konuşacak olursak ben Abraham'ın şanssız olduğunu düşünüyorum. Yani öyle bir anda göz ardı edilebilecek bir golcü değil bu adam. altı pastan kaçan toplar ki birisi offside'ti kaçanın, onu saymasak bile. İlk yarıda altı pastan kaçan top üzerinden çok yorumlanıyor. Ben haftalar ilerledikçe, Beşiktaş'ın kimyası tuttukça, o kanat bindirmeleri, o ortalar, o derine inişler çoğaldıkça Abraham'ın da bu entegrasyonun önemli parçalarından birisi olacağını düşünüyorum. Bu maç şanssızdı ama artık şöyle bir durum var. Abraham'ın hemen ensesinde El Bilal Toure diye bir adam var. İşte Mert'le alakalı da geçtiğimiz haftalarda yaptığım yorum oydu. Mert'in arkasına da Beşiktaş'ın Ocak ayında burada nefesini hissedecek bir kaleci alması lazım. Yedek otursun, önemli değil. Örnek olsun diye söylüyorum, isme takılmayın. İşte İrfan Can Eğribayat. O model bir kalecinin arkada durması lazım. O yüzden ben çok çabuk harcanması gereken bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum Tammy Abraham'ın.
Yaz transfer dönemi artık bitti hayırlısıyla.
Çok şükür.
Beşiktaş son olarak Jota Silva'yı kadrosuna kattı. Beşiktaş'ta gidenleri ve gelenleri düşündüğün zaman başarılı bir transfer dönemi geçirdiğini düşünüyor musun?
Vallahi yüzde yetmişe yüzde otuz başarılı geçirildiğini düşünüyorum. yüzde otuzluk kısımda tamamen ve tamamen Ole'nin geç gönderilişi, dolayısıyla Sergen Hoca'nın geç gelişi, Sergen Hoca'nın geç gelmesiyle beraber yetişemeyen orta saha sekiz numara, yetişemeyen sol kanat. Eğer sezon bittiğinde gönderselerdi, Sergen Hoca gelseydi şu an Beşiktaş'ın orta sahası da vardı, kanadı da vardı. Çünkü hoca geldiğinde üç tane dokunuş yaptı mesela bir anda. Transfer anlamında söylüyorum. O yüzden kesinlikle ve kesinlikle yüzde otuzluk başarısız kısım bu. yüzde yetmişlik kısma gelecek olursak Beşiktaş'ta hep diyorlar ya hocalar on iki hoca değişti. Sorun hoca değil. İşte dört başkan değişti, otuz yönetici değişti, bilmem ne. Sorun futbolcular deniyordu. Futbolcular gitti. Baktığında Beşiktaş adeta kanser hücrelerinden kurtuldu. Kusura bakmayın, bu tabir çok hoş bir tabir değil ama yani maalesef birbiriyle etkileşime girdikçe kendi kendini parçalayan hücreler bütünü gibiydi Ümraniye'de bu futbolcular. Bunlardan ayrılmak bile başlı başına bir süperstar almış kadar önemli. Kaç oyuncu? Kiralıklarla beraber yirmi iki oyuncu gitti diye biliyorum. yirmi dört de olabilir. O yüzden önemli bir operasyondu. Jota ile alakalı şunu söyleyeceğim.
Şimdi internet sitesi adı verebiliyoruz değil mi? Dünya çapında bilinen bir internet sitesi var, Transfermarkt diye. Transfermarkt'a girdiğin zaman bugün Raheem Sterling yazıyorsunuz arkadaşlar. Sağ kanat yazıyor. Azıcık aşağı iniyorsunuz. Adamın kariyerinde en çok oynadığı pozisyonun sol kanat oynadığını görüyoruz. Bugün biz burada bir transfer haberi verelim. Ama hiç olmayan bir haber olduğunu düşün. Örnek alacağım. Messi Fenerbahçe'ye geliyor diyelim. Ve bunu da sosyal medyada pompalayalım. Girdiğiniz zaman Transfermarkt'ta aşağıda transfer olasılığında Messi Fenerbahçe yüzde seksen beş yazıyor. Şimdi çalışma sistemi tabii ki tamamıyla böyle değil ama bir kısmı böyle olan bir siteye bakıyorsunuz. Jota sol kanat değil diyorsunuz. Şimdi bu adamın kariyerinde oynadığı, en çok oynadığı ikinci pozisyon sol kanat. Birinci pozisyon sağ kanat. Bu adamı yetiştiren hocaların hepsi diyor ki hücumun üç bölgesinde de oynayabiliyor. Nottingham'a gitmeden önce Aston Villa'ya gidiyordu. Açın o dönemki İngiltere'deki haberlere bakın. Aston Villa'da haberlerin hepsinde sol kanat için transfer edileceği yazıyordu. Yani çok çabuk karar veriyoruz. Jota iyi bir oyuncu. Beşiktaş'ta şöyle bir çırpıda sayalım. Rashica, Cengiz, Cerny, El Bilal. dört. Bunlardan bir tane de ilave Jota. beş tane kanat opsiyonu var şu an Beşiktaş'ın. Yani geçen sene Beşiktaş'ta sadece Rashica vardı. Joao Mario'yu saymıyorum bile. Kanat değildi çünkü adam. Rashica vardı. Sadece Rashica. Başka yoktu. Şimdi beşe çıkardılar bu opsiyonu. Başarılı bir transfer. Ben e, hücum aksiyonlarında Beşiktaş'a zenginlik katacağını düşünüyorum. Baktığında zaten bir kiralama ücreti var. Satın alması zorunlu değil. Baktın tutmuyor, gönderirsin. Güzel bir operasyon, güzel bir transfer dönemi. Ocak ayı için artık herkes şöyle düşünüyor. Ocak ayında işte dört transfer gelemez abi. Ocak ayında gelip gelecek transfer iki olur. Çünkü hem rakiplerin oyuncularını bırakmaz hem bir ise beşe satarlar. O yüzden Beşiktaş Ocak ayında sadece bir orta saha bile çekse, ki aslında stopere de ihtiyacı var, yedek kaleciye de var, net bir sol öne de var diyebilirsin ama sadece bir sekiz numara çekse Beşiktaş ya da altı numara pardon hocanın isteğiyle e, Türkiye'de yeter sezon sonuna kadar. O yüzden Jota bu opsiyonu da kapatmış oldu üç bölge özelinde oynadığı için. Son olarak baştaki gibi bitireyim. yetmişe otuz başarılı bir operasyon geçti bence.
Son olarak da önümüzdeki hafta maçını sorayım. Beşiktaş Cuma günü Göztepe deplasmanına gidiyor. Göztepe ligde oynadığı beş maçta iki galibiyet ve üç beraberlikle dokuz puan aldı. dördüncü sırada. Fenerbahçe ve Galatasaray ile beraber namağlup üç takımdan biri. Sence Beşiktaş, Başakşehir karşısındaki bu coşkulu oyununu Göztepe deplasmanında da sürdürüp Göztepe'ye ilk mağlubiyetini aldırabilir mi?
Mağlubiyetleri yok mu dedin?
Yok.
Tabii ilk mağlubiyetini Beşiktaş'a karşı alacak o zaman. Bunu niye bu kadar net söylüyorum? Ben de bilmiyorum. <laughs> Ama şu kesin ki Beşiktaş yine güzel bir oyun oynayacak. Kendine yakışan bir oyun oynayacak. Sergen Hoca'nın ben iç sahadaki kadar coşkulu bir oyun oynar mı Göztepe karşısında zannetmiyorum. Çünkü bazen ki hoca bunu çok iyi yapıyor. Bazen durmanız gerekebiliyor. Bazen daha farklı stratejiler üretmeniz gerekiyor. Bu maçlardan bir tanesi Göztepe maçı Beşiktaş için. E zor bir maç. İşin şakası bir yana. Sert oynayan, dinamik oynayan bir takım Göztepe.
E, seyirciyle bütünleştiğinde de harika işler çıkartıyorlar. Biraz önce dedik ya, işte Beşiktaş'ı çok sevmez Göztepe tribünleri ama yine de biz futbolu seven seyircileri desteklemek amacıyla bunu söylememiz lazım. Zor bir deplasman. Ama ben Beşiktaş'ın puan ya da puanlar çıkaracağını düşünüyorum. Asıl problem Konya maçı. Yani Kayseri maçında da bir kısmı oynuyor futbolcuların ama Konya maçında Beşiktaş herhalde sağ beke seni, sol beke beni koyar gibi geliyor. Başka bir çözüm nasıl üretir Sergen Hoca bakacağız.
Ağzına sağlık abi. Var mıdır eklemek istediklerin?
Vallahi yine güzel dolu dolu bir program oldu. Sürçülisan ettiysek affola. Söyleyeceklerimiz veya söylediklerimiz veya bundan sonra söyleyeceklerimiz lütfen sizi kırmasın. Çünkü benim yıllardır anlatmaya çalıştığım şey şu. Şu an ekranın karşısında olan sizler burada oturduğunuzda neyi nasıl söylemek isterseniz ben de bunu burada lisanı münasiple söylemeye çalışıyorum. Sizden ricamız programın başında da dediğimiz gibi kanalımıza abone olun, yayınlarımızı beğenin, yorumlarınızı lütfen bizden esirgemeyin. Çünkü yorumlar geliştirir, eleştiri geliştirir. Hakaret olmadığı sürece yorumlarınız başımın üstünde değil, gönlümün ortasında. Kendinize çok iyi bakın. Beşiktaş'la kalın. Beşiktaş Plus'ın bu haftaki programında sonuna geldik. Göztepe maçından sonra yine burada aynı stüdyoda buluşmak üzere. Hoşçakalın.